Hocam burada ya. Derken Ketim Hoca geldi. Bu server'ın IP'sini...
Mission begins in 30 seconds.
Aa, biz savunmadayız galiba. Aa pardon, saldırıdayız. Şunu değiştir ya.
Mission begins in 10 seconds.
Spy item. Craft'ı öğreteceğim bir ara. Onun videosunu çekeceğim.
4, 3, 2, 1.
Ay gitti lan adam. Çık çık çık. Heavy çık. Aslan evi be. Büyük evi. İyileştiriyoruz. Gel base'de kal. Base'de kal. Base'de kal. Tamam, medik veriyorum ben sana. Hah, al bakayım. Teşekkür ederiz. Aldık. Ah Paro. Paro nereden gidiyorsun? Paro. Aa bıraktı gitti lan. Hadi Uber basıyorum. Yürü. Bana vurma, bana vurma. İşte Victory ya. Şimdi bunun IP'sini bulayım da belki gelmek isteyen arkadaşlar olur. Hangi serverdayım bir bakmam lazım.
Mission begins in 60 seconds.
Team Fortress 2 oynayan bir arkadaşım var mı şu an? Yine maviyiz, yine savunmadayız. Tuna abi ne oynayacak bilmiyorum yayında. Heavy Noob çıktı ya. Evet, saldırmadı ya. Ama aldık yani. Bu kadar hızlı bir şekilde alabildim.
Mission begins in 30 seconds.
Ah be. Yapılır mı bana? Dur bakalım. Şu an sunucunun IP'si adresini almaya çalışıyorum.
Mission begins in 10 seconds.
Evet Arman çağıracağım ama işte sunucunun IP'sini bulursam çok daha iyi olacak.
4, 3, 2, 1.
Ha, Heavy mi bu? Yok. Heavy yok mu? Heavy yok. Paro var. Yürü.
Paro nereye gitti? Paro. Yürü yürü yürü. Yürü. Lan yürü. Heal basıyor. Gir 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 içeri gir gir. Ha. Evet, ilk defa bu kadar şeyli bir oyun ya. Ups. Aha vurdum. Vallahi vurdum okla. Vallahi okla vurdum. Buraya da ele geçirdik. Helal ya. <laughs> Ketim hocam niye, ne yaptın lan? Ne yaptın hocam? Abi sabun trollüyor hocam ya. Sabun trollüyor. Çup şeye attı arkadaşlar. Çupa şey yetki verebiliyor muyum ben ya? Mesaj. Timeout. Çup. Ban user şey moderatörlük. Moderatörlük nasıl veriyorum ya? Copy. Evet, yine oyuna geçeceğiz arkadaşlar. İlk defa bu kadar çok rahat bir şekilde bir oyun yendik. Ben de şoktayım. Ketim hocam görüşürüz, kendine iyi bak. Yeniden başlayacağız şimdi. Bu başka bir map. Savunma yapalım. Yok, saldırı yapalım. Şunla yine medik olayım. Twitch'in command şey ayarlarını bakayım. Chat modu.
Stab, stab, stab.
Benim elimde tek mouse var. Ucu nerede bu mouse'un?
Mission begins in 60 seconds.
Subs değil, moderatör username. Ha, böyle miymiş? Çok kolay.
Stab, stab, stab.
Delete tuşu nerede ya? Heh. Selam Osi Baba 456, aleykümselam Osi Baba. Çup yine
Mission begins in 30 seconds.
şey linki veriyor. Ha, merhaba. Baba. Aa, baba gelmiş, buradaymış ya. Chatten de yazıyor. Merhaba merhaba.
Aha beni hile mi ben mediyim ya. Heavy hile. Bir arkadaş gelmiş ya.
Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2.
Evet, Heavy'nin peşine takıldık şu an. Bakalım Heavy ne yapacak? Lan kapı kapı. Bakayım burada bir yerde kesin spy vardır ha. Veriyoruz ya hit. Medic diyor adam ne kadar şey. Çağ oldu. Atla aşağı. Atla bakayım. Bak alacaklar. Uber bastı herif. Ama Uber'deyken şey olmuyor. Gel gel buraya gel buraya. Buraya gel, buraya alacağız. Spy'ı avladı vallahi. Heavy güzel. Ben de asist alıyorum tabi bu arada. Çok sağ olsun Heavy için. Huh, ne kaçırdım. Hadi hadi bir yere alacağız alt üstü. Yürü be. Yürü be Heavy. Yürü be Heavy. Güzel Heavy ya. Helal. Bölgeyi ele geçirdik. Oha. Ha tamam neyse. Heavy'miz var. Bu ne lan? Hüh! Ne anda hepsi koymuş onları. Serverda boşluk var mı? Yayını ben yapıyorum. Oynayan benim ya. Team Fortress 2'de bedava, isteyen indirsin. Aynen arkadaşlar. Steam'den bu oyunu indirebilirsiniz. Benim web sayfamda da tanıtım videoları var. Mod evet, Çuk da size gereken yardım yapıyor. Yürü yürü, Uber bas herif sana. Dur bakayım. Bu ne lan? Ah be. Dur bir saniye dur. Dur dur. Geri yapayım. Bu değil ya. Bunu değil. Bunu evet, Chris değil. Normal. Normal. Normal ne işe yarıyordu? Dur bir saniye. O zaman şöyle yapalım. Hızlı çözüm. Şunu yapayım. Şimdi değiştirdi mi? Uber şarj. Tamam.
Aa vurduk ama. Bir daha vurduk. Burada. Aa öldü. Vallahi sabit dur sanıyorsun. Ah vuramadım ya. Gel gel gel. Ah 40 yanından geçti ya. Dur bir şey çarptım ben ya. Bir şey çarptım dur. Atlama aşağı dur canın az. Dur. Dur canın az. Ya vuramadım abi. Bir şey vuramadı herif ya. Oo. Tamam tamam. Dur bak çakallık peşindeyiz. Çakallık peşindeyiz. Tamam onu da yapacağım. Şurada bak. Şurada ne güzel şey alıyoruz ya. Spider oluyor. Ah dur lan. Hadi Chris hadi. Arkana bak da arkana bak. Arkana bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne biçim adam bu? Tamam ya tamam öyle olsun o zaman. Heavy almaya gerek yok. Al sana şey. Soldier. Ups. Soldier alayım. Kimse soldier almamış ya. Dur bakayım. Stick'le bak stick'le alıyor o.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Neyle konuşuyoruz? Merhaba merhaba. Ah. Ah kendime zarar verdim ya. Ah hayır dur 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 yapma. Ya stick. Spy ol lütfen. Olayım spy ya. Ne olacak bir şey düştü. Neyse oynamaya devam et. Al spy oldum. Ha bu şey veriyor. Tek şey veriyor. Neye basayım? Bir dakika. Neye basayım? Spy'ın üzerine gireyim. Şu saati takayım. Nerede o saat? Şu mu? Şunu takayım.
V'ye bas boş abi. Ay şey İlker abi.
Bana verme oğlum. Niye bana heal veriyorsun? Bunlar da manyak. Bak yanında herifim. Aa bak benden. Ben de benim adım. La benim adım. Ha spy var, spy var. Ah lan spy geldi ya. <laughs> Al valla Ahmet. Valla spy oldu mu arkadaşım ya? Chester'ı vardım kaçırın. Chester ne abi? Dur! Abi nasıl görüyorsun sen? Ben görünmez olmuştum ya. Chester vardı kaçırdın. Chester ne abi?
Bosluk abi. İstiyorsan iyi ol.
Ya manyak bu parlıyor. Gitsene oğlum, ne işi var senin burada? 2 dakika makineye şey yapacaksın. Evet ya işte bu kadar ya. Ne oldu? Ya bir dur ya, bir dur, shotgun'ı vurma ya. Taratını ya aldık adam. 427 kere basacaksın ona. Neye basacağım ya? Hoş geldin Cici 2. Çok sağ olasın geldiğin için. Aa spy var lan. Şşt. Öyle öyle heyecanlar yapmayın lütfen. Öyle heyecanlar yapmayın. Ölecek abi.
Hayır, hayır ya, senin ne işin var burada ya XXO. Abi Spy oynayın dedim, ben Spy hayatta oynamadım. Benim Spy'le oynamam toplam bu oyunda 4 saattir. Ve Spy'ı da hiç sevmem. Siz istediğiniz diye Spy oldum valla. Dur bakayım. 2. Aa, NG olayım ya, 6 numara ha. Nasıl vurdun ya? Hepsi bak kaç tane dispenser, onu al bunu al. Aa. <laughs> Sağ ol ya X10 11 Antep fıstığı için. Düşünmen yeterli. Ne oluyor lan? Birisinin kafasına vuruyorlar. Şu spy mı acaba? Ya niye beni vuruyorsun ya? Pinti Panda mı dedi onu? Vay. Nerede o? Nerede, ben göremiyorum onu. Abi kurtlar gelecek, dikkat diyor. Ne kurdu? Ya ben size şöyle bir şey yapayım o zaman ya. Nerede Demoman? Stick. Aa şey, itemleri değiştir ya. Dur bakayım. Şuydu galiba. Bunda var mı? Evet tamam. Şu katanayı değiştir sadece. Katanayı şu Left 4 Dead 2'den olduğum şey. Tamam. Zamanının en büyük oyunlarından biri ya. Yakala şunu. Yakala şunu. Yakala şunu. Bak bak bak, yakala. Yakalasana. Sana yakala diyorum. Oh. Vay. Vay canım benim.
Bodoslama oyun. Aynen bodoslama oyun. Hatta bu şu kullandığım var ya şu. Direkt şey spam yapıyor ya. Spam yapan karakter. Ah gel gel gel, kaçma lütfen, sen kaçma. Gel gel, tavala vuracağım kafana bu tavala vuracağım. Kafana tavala vuracağım. Gel. Nereye gittin lan? Aa öldü lan. Bir saniye. Şu arkadaş ne yapıyor? Ben dedim kafasına tavala vuracağım ya. Gel gel. Kaçtım, nerede lan o?
Mission ends in 60 seconds.
Ah. Oo, oo, bu ne ya? Ha ha. Ha ha. Ne oldu? Şaşırdınız değil mi? Bak buraya da alırım ben. Söyleyeyim de. Ah. Kafama roket yedim. Rock gelecek Alperen arkadaşım ya. Rock da gelecek yakında.
Mission ends in 30 seconds.
Şuna bakarak. Hop. Telefon niye çaldı şimdi?
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
Ya. Ya bir durun. Vurma. Vurma. Bir saniye arkadaşlar.